Unite video çekiş denememin altıncı kısmına hoş geldiniz. Neden altı diye sorarsanız, evet altı round üst üste kaybediyorum. Neden diye sormayın. Oyun herhalde kaybettiğimi anladı ya da video çektiğimi anladı. Ve beni şu an altı saat, altı kere üst üste kaybettirdi. Kesinlikle benim suçum değildi. Ben gayet huzurlu, temiz, düzgün, sakin bir şekilde oynarken bir baktım ki öldürülmüşüm. O yüzden farklı bir şeyler denemeye karar verdim. Lütfen sen ikiniz de kabul eder misiniz arkadaşlar? Evet, teşekkür ederim. Hmm. Şimdi ne seçeceğimiz de önemli. Outrage Dragonite abi. Hı hı. Evet, kesinlikle Outrage Dragonite. Bu X, N, N, S, C ne seçecek acaba, merak ediyorum ha. Bakalım ne yapacak. Hmm, bu seferki takımdan umutluyum. Ha, Mamoswine. Okey, okey, okey. Hmm. Hmm, hadi başlat. Vallahi çok seviyorum Pokemon'u ya. Çok tatlı. Keşke göbeğine yatıp uyusam. Siz hiç gerçek hayatta Dragonite istediniz mi? Ben istedim. Profiller güzel. Fena değil. Fena değil. Hmm. Bakalım ne olacak. Vallahi daha bir şey çekmek istemiyorum. Kaybedeceksem de atacağım artık. Ne yapayım ya, sıkıldım. Of. Bu sefer kazanacağım lan. İnadına kazanacağım. Ejderha nefesini ver. Koş. Haritayı da çok seviyorum. Çok güzel harita bana sorsanız. Ölebilirsin canım. Şimdi koşa koşa basket atacağım. Bak, iyi izle. Koşa koşa basket atacağım. Hadi bakalım. Haha, ben attım. <laughs> Şunu hayır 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 hayır. Aa, okey okey. Allah, Abra'yı çok seviyorum ben. Az daha aş- aşırı hız alacaktım. yirmi iki attık. Okey. Şuna bir e- Hayır hayır. Ha.
Hop, yukarıda birisi var. Yukarıda birisi var. Lütfen gelme. Mümkünse gelme. Bu benim. Ben öldürdüm onu. Hayır, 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 hayır. Ha, ben öldürdüm. Za X D Yandex'le. Hop hop hop. Oğlum. Fazla hız kurallara aykırı. Öfke krizi gel. Abi dur ya, benim can yenilemem gerek. Öfke krizindeyken can yenileyemiyor mu? Hadi be. Neyse dur. Şu otuzluğu bir atarsam bir altmışlık. Hoppala! Hadi bakayım. Valla oyun iyi mi yaptı, kötü mü yaptı bilemedim. İyi yaptı. Hı hı. Mamoswine at şunu. Double'la hemen. Yaparsın koçum. Dur dur dur. Şu Regigigas. Çok da hoşuma git. Sen ondan önce seni öldüreceğim lan. Healer'lardan nefret ediyorum. Ölmüyorsunuz. Ölmeyen Pokemon mu olur? Abi iki ejderha ne yapıyoruz acaba biz şu an? Vallahi alırsam çok iyi. Alırsam çok iyi. Aldım. Koş. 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 Uy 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 uy. Hadi gıcıklık yapalım biraz. Gel sen buraya. Gel oğlum gel. Bugün huzuru yok. Az önce kaybettiğim birkaç roundun intikamını sizden alacağım. Neyse sal o abrayı abi. Olmayacak ondan belli. Şuradan ben puan kasmaya devam. Aha, biri daha uğraşıyor. Oğlum toprağın altına girme. Adam akıllı çık. Yumruk yumruğa dövüş. Dövüşün bir raconu vardır ya. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Selam Abzıl. Bugün günlerden Ebzıl. Acaba Outrage'in etkisi mi bitecek o mu? Vallahi Outrage önce bitti. <laughs> Oy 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 oy. Bir kırk beş basmışım sonunda böyle. Adamlar pes ederken bildiğin oldu yani. Hadi bakalım. Hmm. Oo. M V P benim iki yüz. Ha, kazandım. İşte anlıyorsunuz ya arkadaşlar. Baba Pro her zaman kazanıyor tabii. Yani ben. En iyi ben. Yani. <laughs> Abi önceki altı maç neydi öyle ya? Of. <laughs> Kafayı yedirttirdi adama. Çıldırmalık maçlarda bugün. Aa, posta. Birileri bir şey mi kabul etti? Aa, kabul etmişler. Ha, iyi. İyi arkadaşlarımız var. Artık yalnız bir çocuk değilim. Evet. Arkadaşım var. Hepsine para gönder. Hepsine. Bunlar muhtemelen aktif <laughs> olmayacak bir daha ama para göndereceğiz. Mecbur. Hmm, iyi iyi. Arkadaşımız var. Bu Babangey de benim erkek kardeşim Doğu. Dur göstereceğim şimdi. Ah Doğu ah. Nerede o Doğu? Dodo nerede? Hmm. Seni şöyle alayım mı ben? Nereye koyayım? Seni şöyle koydum. Bu Doğu. Tanıştırayım. <laughs> Baban gay. Niye böyle bir isim koyar ki anlamıyorum ya. Neyse. Biraz şey deneyelim. Şu tankı deneyelim. Ben bu tankı seviyorum. Tank güzeldir ya. Tank iyidir. Gümüş o. Elektrot. Dur bakayım. Am- Bugün bu arada ikinci ho çıkarışım. Bir tane de bronz çıkardım. Direkt gümüşü geldi. Amblem kataloğu. Hmm. Oh nerede? Çok aşağıda ya. Umarım bunlara Huan'leri de getirirler ya. Evet, bronzu direkt gümüş yapmış. Hmm. İki tane de güm- bronz vermiş. İyi iyi iyi. Bir tane daha bronz çıkartırsak bir gümüşten olur. Tamam, hallederiz. Neyse, Unite'de böyleydi işte. Şu an yatarak <laughs> video çekiyorum. Siz farkında olmasanız bile sesimin ne kadar kötü olduğundan anlarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi dağılın sınıf.